İstanbul Muhafızları korur çınarları onları, kötülerin korkulu rüyası, İyilerin küçük gizli kahramanı İstanbul Muhafızları.
Yıllar yıllar önceydi. İstanbul'un bereketli topraklarına küçük bir tohum tanesi olarak düştüm. Önce filiz verdim, sonra büyüdüm ve serpilip koca bir çınar oldum. Köklerimi tüm İstanbul'a saldım ve bu şehri korumaya söz verdim. O zamandan bugüne bu görevde bana yardım eden pek çok arkadaşım oldu. Şimdiki yardımcılarımsa sizlersiniz çocuklar. Mehmet, Zeynep, Ali ve Elif.
Çok güzel.
Ali, bana biraz yardım eder misin?
Biraz sonra etsem olmaz mı? Daha önce hiç görmediğim bir kelebek türünü gördüm.
Nereden başlayacağız?
Bilmiyorum. Daha kolay olur sanmıştım.
Ali, bize biraz yardım eder misin?
Ha?
Ah. Ali.
Ah, tamam, tamam geliyorum.
Patron, buzlu çayını getirdim.
Getir Azmi. Kendin yaptın değil mi?
Evet patron. Hem doğal hem de sağlıklı. <laughs> Ha?
Pişt, kış.
Ha?
Ya bu arada nereden geldi?
Patron, arı bile çayın kokusunu sevdi.
Ah, kurtuldum ondan. Ah, yandım Azmi.
Patron, arıyı yakaladım.
Bu ses de ne Azmi?
Patron, bunlar arı.
Aa, kaç Azmi, kaç!
Bitti sayılır.
Tahtaları da üzerine çaktık mı tamam.
Nasıl? Çiçekler güzel olmuş mu?
<laughs> Eline sağlık Zeynep, çok güzel olmuş.
Biz de masayı bitirmek üzereyiz.
Ben artık incelemelerime dönebilir miyim?
Ne inceliyorsun ki?
Doğadaki canlıları...
Sanırım devamını kendimiz bitirebiliriz.
Hmm. Ne? Ne? Şunu da şöyle yaptık mı?
Patron, arılar hala dışarıdalar. Kapıyı pencereyi açamıyorum.
<laughs> Merak etme Azmi, sorunun çözümü bende.
Ha? Nasıl yani?
Bak Azmi, son icadım vız vız bin üç yüz.
Ama patron, bu bir arı.
Bu sıradan bir arı değil Azmi.
Ha?
Bu diğer tüm arılara hükmedebilecek bir kraliçe arı. Ben ona kısaca vız vız diyorum.
Kraliçe arı mı?
Evet Azmi, diğer arılar bize saldırınca anladım ki bu da bir kraliçe arı.
Ha?
Kovandaki tüm arılar o ne derse onu yaparlar.
Anladım. Yani diğer arılar kraliçelerini kurtarmak için geldiler.
Evet Azmi.
E bırakalım gitsinler o zaman.
Olmaz.
Ha?
Vız vız bin üç yüz sayesinde dışarıdaki arılar benim emirlerimi yerine getirecek.
Yaşasın! Böylece muhafızlar yanımıza bile yaklaşamaz.
<laughs> Şimdi geriye Gülhane Parkı'nı ele geçirmek kaldı.
<laughs> Ne? Gülhane Parkı mı?
Aha.
Neden orası patron? Ha.
Dinle Azmi. Geçen yine dersteyiz.
Ee?
Padişah Abdülmecit döneminde bazı yenilikler yapmak gerekmiş. Bu yenilikleri halka duyurmak için okunan metne Tanzimat Fermanı denmiştir. Evet arkadaşlar, Tanzimat Fermanı nerede okundu kim söylemek ister? Gürgen, sen cevap verir misin?
Ay, ay.
Evet Gürgen, Tanzimat Fermanı nerede okunmuştur?
Ee, kürsüde okunmuştur öğretmenim. <laughs>
Ah Gürgen ah, hadi sana bir ipucu vereyim. Burası Eminönü semtinde yer alan tarihi bir park.
Tarihi mi?
Hatırlarsan sınıfça Topkapı Sarayı'na gitmiştik. Oraya da çok yakın.
Ee, e, e, Gülhane Parkı mı öğretmenim?
Aferin Gürgen, tebrik ediyorum.
<laughs> Ama hiç gitmedim öğretmenim.
Bak biliyor musun?
Hatta tarihi bir yer olduğunu şimdi öğrendim.
Üstelik çok güzel bir parktır. Ağaçlar, çiçekler, mutlaka görmelisin.
Hem tarihi bir park hem de çok güzel.
Hı?
Ele geçireceğiz Azmi. <laughs>
Ele geçirip ne yapacağız? Ha?
Yerleşeceğiz Azmi. Biraz araştırdım. Gülhane Parkı eskiden Topkapı Sarayı'nın dış bahçesiymiş.
Ha.
Sarayı ele geçiremedik. Biz de bahçesini ele geçiririz. <laughs>
Yaşasın! <laughs>
Düşünsen Azmi, orada okunan ferman bile tarihe geçmiş. Orayı ele geçirirsek tarih ismimizi altın harflerle yazacaktır.
Biz bir kraliçe arı yaptıysak, adını vız vız bin üç yüz koyduysak, işçi arılardan bir ordu kurduysak, en zeki kim? En zeki kim?
Topkapı Sarayı'nın en bahçesi, patronun yeni evi Gülhanesi.
Çiçek böcek kelebeğin bir tanesi, burası benim, burası benim.
Patron ferman senden, ne dilersen dile benden.
Bir buzlu çay yap kana kana içelim, şerbet de olur Azmiciğim. Biz bir kraliçe arı yaptıysak, adını vız vız bin üç yüz koyduysak, işçi arılardan bir ordu kurduysak, en zeki kim? En zeki kim?
Topkapı Sarayı'nın en bahçesi, patronun yeni evi Gülhanesi.
Çiçek böcek kelebeğin bir tanesi, burası benim, burası benim.
Yorulduk ama değdi.
Evet, şimdi keyfini çıkarma zamanı.
Hadi piknik başlasın.
<laughs> Ha?
<laughs>
Aa, olamaz.
Ne oldu Zeynep?
Koca Çınar bizi çağırıyor. Şimdi mi? Kesin yine Gürgen ve Azmi.
Merhaba Koca Çınar.
Gürgen ve Azmi yine ne yaptılar?
Hoş geldiniz çocuklar. Bu kez durum ciddi. Gürgen ve Azmi Gülhane Parkı'nı ele geçirmiş.
Gülhane Parkı'nı mı?
Evet Ali. Bir an önce harekete geçmeniz gerekiyor.
Merak etme Koca Çınar. Hemen gidiyoruz.
Dikkatli olun çocuklar.
Çok güzel oldu.
Hem de huzurlu. Bizi burada kimse rahatsız edemez.
İstanbul muhafızları bir yolunu bulur patron.
O biraz zor. <laughs> Vız vız. Vız vız.
Aa.
Gel. Şimdi beni iyi dinle. Parka girmeye çalışan olursa diğer arılarla beraber ona engel olun, tamam mı?
Aa.
Aferin. <laughs>
Hmm. Burası eskiden sarayın bahçesiymiş. bin dokuz yüz on iki yılında park haline getirilip halka açılmış.
Gürgen burayı neden istesin ki?
Gülhane Parkı tarihi bir yer. İçinde İslam Bilim ve Teknoloji Tarihi Müzesi de var.
Üstelik etrafında başka pek çok tarihi yapı var.
Evet Ali. Konum olarak Alay Köşkü, Topkapı Sarayı ve Sarayburnu arasında yer alıyor.
Ben burayı çok sevdim. Çiçek kokuları, kuşlar, arılar. Aa, arılar mı? Ha?
Oh. <laughs> İşe yaramış Azmi.
Ha?
Vız vız ve ekibi İstanbul muhafızlarını kovalamış. <laughs>
Sahiden mi patron?
Evet Azmi. Bak şimdi keyfim yerine geldi.
<laughs>
Hadi bize bir şerbet yap.
Hmm, hemen patron.
Hmm.
Benim de canım çekti.
Bize derken bana ve arılarıma şaşkın. Tamam tamam. Kendine de yap bir bardak. <laughs>
<laughs> Hemen patron. Bir iki, bir iki, bir iki.
Arılar gitmiş.
Arılar sebepsiz yere insanlara saldırmaz ki. Kafam karıştı.
Karışmasın Zeynep. Bana saldıran arı icattı.
Gürgen!
Son icadı bu olmalı.
Bize saldıran arılar gerçek arıydı.
Gürgen'in icadı diğer arılara hükmediyor olmalı.
Bu mümkün mü?
Aslında mümkün. Arılar sadece kraliçe arının sözünü dinler. O nereye giderse oraya giderler. Gürgen kraliçe arı icat etmiş.
Gerçek kraliçe arıya ne olmuş?
Hmm. Sanırım ben biliyorum. Gürgen kraliçe arıyı hapsetmiş. Onu kurtarırsak diğer arılar Gürgen'in dediklerini yapmayı bırakır.
Hmm. Hmm. Emin misin?
Tabii mekanik arıdan da kurtulmamız lazım.
Şerbeti soğumaya bıraktım patron.
Efendim öğretmenim.
Ay, hı?
Sen miydin Azmi? Ay, kabus görüyordum. Bu ses de ne? Bunlar İstanbul muhafızları.
Patron, çok güzel kaçıyorlar. Hadi daha yakından bakalım. <laughs>
<laughs> Hadi gel bakalım Azmi.
Gürgen, Azmi.
He? Ali, senin ne işin var burada?
Kraliçe arıyı serbest bıraktım.
Ne?
<laughs> Mehmet, sıra sende.
Olamaz.
Patron, vızvızı yakaladılar.
Vız vızı yakalasalar da bizi yakalayamazlar.
Seni biz yakalamayacağız Gürgen.
Arılar yakalayacak.
Arılar mı?
Ay, ay, ay patron.
Azmi, arılar!
Ah, arılar da gitti. Park yeniden güvenli halde.
Bak, Gülhane adında bir park. Asırlık ağaçları geçmişi, Tanzimat Fermanı'nın beşi. Aa, ne acı, Gürgen adındaki bir arıcı burayı karargahı bellemiş. Kraliçesi onu terk etmiş, gitmiş. Sen madem arıcı olacaktın, balını kaça satacaktın? Dikkat et o arılar seni vız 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 sokmasın. Sen madem arıcı olacaktın, balını kaça satacaktın? Dikkat et o arılar seni vız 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 sokmasın. Vız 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 vız. Vız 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 vız. Vız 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 vız. Vız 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 vız. Vız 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 vız.
Aferin çocuklar, iyi ki varsınız.
Sen de iyi ki varsın Koca Çınar.
Umarım bu ders Gürgen ve Azmi'ye yeter.
En azından siz arıların insanların dostu olduğunu biliyorsunuz. İnsanlar onlara zarar vermezse onlar da zarar vermez. <laughs>
Arkadaşlar hadi artık, çok acıktım.
Artık biz de doğadaki canlıları incelemeye karar verdik.
Evet, artık etrafımızda neler olup bittiğine daha dikkatli bakacağız.
Arılar konusundaki bilgin bugün çok işimize yaradı.
Ama ben çok açım.
Tamam tamam, önce pikniğimizi bitirelim.
Hı hı.
<laughs>
Videoyu beğen ve kanala abone ol. Bir sonraki bölüm için geri gelmeyi unutma.
İstanbul Muhafızları.